Hepimize selamlar. Bakalım günlerden cumartesi günü otuz Mart cumartesi, artık Mart ayının son günlerine girdik. Bakalım bizleri neler bekliyormuş. Ay Yay burcunda ilerlerken bize biraz daha enerji dolu, güzel şeyler vereceğinin habercisi. Şimdi neler olabilir diye baktığımız zaman yay temasıyla cumartesi olmasına rağmen eğitimle ilgili kırtasiye, evrak gibi, imza gibi, sözleşmeler gibi, e, noter gibi konular bir şekilde gündemimize gelebilir. Yollar, özellikle uzun yol, uzun yolculuklar söz konusu olabilir. E, biraz böyle otobüs, uçak, deniz yollarıyla alakalı konular gündeme gelebilir. E, yabancı dil, yabancı kültür, uzak yerlerle alakalı konular gündeme gelebilir. Ama en e, böyle rutin hayatımızda bizi etkileyen şeylerden biri iletişim konularıyla ilgili bazı şeyler gündemimize gelecektir. Şimdi e, özellikle Pallas'la ve Vertex'le kavuşan bir gün yaşayacağız. Cumartesi ve Pazar'ın enerjisinde şöyle bir durum olacak arkadaşlar. E, aklını kullanman gerekecek. Tabii ki aklımızı kullanıyoruz ama böyle bir sembol söz konusu olduğu zaman bize şöyle bir durum yaşatıyor. Bir olay karşısında akıllı olmalıyım, aklımı kullanmalıyım, stratejik hamleler yapmalıyım, olayı böyle çevirmeliyim dediğin, denilen şeyler olacak. Peki bu neyle ilgili olacak? Yay temasında olduğu için biraz daha böyle imzalar, sözleşmelerle ilgili olabilir, eğitim, iletişimlerle ilgili olabilir. Böyle bir birbirinize bir trafik akışı, iletişim de bir trafiktir, araç da bir trafiktir. Bunlarla alakalı bir akış olacak. Ee, biraz böyle e, Ay, Pallas, Yay burcunda kavuşumda olduğu zamanlarda manipüle etmek, olayı başka bir yönüne çevirip kendi inandığın konuya birilerini e, inandırmaktır baktığımız zaman böyle bir tema görünüyor. E, gün, gündemimizde bununla ilgili durumlar söz konusu olacaktır. Ve dolayısıyla şu anlamada gelmektedir. Belki bugün birilerinin senin sana karşı bir şeyleri manipüle ettiğini fark edebilirsin. Veya e, kendi doğrularına seni inandırmaya çalışabilir. Bunu bilmeni istiyorum. Ama yine de kötü bir şey görünmüyor. Çünkü yay temasında olduğu için yayın e, özünde bir iyimserlik vardır. Hani ne kadar e, kötü olabilir diye düşünebilirsin. Ama gölge tarafıyla şunu yaşatabilir bize. Ara ara böyle yapıyorum rüzgar çıktığında <laughs> tripodumu tutmak için. E, şöyle bir gündem söz konusu olabiliyor. E, ne söyleyecektim ya? Aklım gitti. <laughs> E, ne olabilir? E, inanmak, inandığını e, E, birilerinin, birilerinin bu konuda kendisiyle alakalı ya da inandığı konularıyla alakalı, e, seni bir şeye inandırmakla ilgili bir şey olacak. Ama yay temasında olduğu için böyle temelinde, özünde bir iyimserlik vardır. Yani, e, seni inandırmaya çalıştığı şey kendi gerçekten iyi niyeti içindir. Ya da kendisiyle alakalı ya da o konuyla alakalı iyimser açıdan baktığı ile ilgili olabilir. Fakat bunun gölge tarafı şu oluyor, hatırladım. E, kibirlenmek. Demek ki bugün cumartesi, pazar, hatta bir haftaya girerken birilerinin kibirli yanıyla böyle yargısız infaz gibi düşünün. Ön yargılı olmayla alakalı bazı durumlar yaşatabilir. Buna birazcık dikkat etmemiz gerekecek. Tamam. Bir de sanki daha çok pazar günü yaşanılacakmış gibi görünüyor ama, e, cumartesiden bunun enerjisini yaşayacağız. Kullan, kurmaman gereken bir cümle var ama onu kuracaksın veya kuranlara şahit olacaksın. Aklım almıyor, niye bu böyle oluyor cümlesi olacak. Tavsiyem böyle bir cümle kurma. Böyle bir şey kurduğun zaman o konunun gerçekten daha da büyüdüğünü, e, çoğaldığını fark edeceksin. Bu arada benim sesim az mı çıkıyor ya? Şöyle yapayım bari, kusura bakmayın. Şimdi hemen bir bakalım başka nelerimiz varmış burada. E, Admetos'ta sert açıda. Bu da böyle bazı kalıp cümleler, ikizler temasında olduğu için iletişimle ilgili konuları göstermektedir. Bazı kalıp cümlelerin, kalıp konuşmaların, kalıp iletişimlerin, e, kalıpların bozulduğu anlamına gelmektedir. Hani hiç beklemiyorsun o insandan o konuşmayı ya da hiç beklemiyorsun kendinden o konuşmayı ya da bu asla öyle konuşmaz ya da bu as-, bu konu asla değişmez dediğin şey, o bunu asla yapmaz dediğin şey, bir bakmışsın bunu yapıyor. Ama sonra da şunu söyleyeceksin. Ama niye böyle ya? Aklım almıyor. E, devamını getirsin ya da şöyle olsun ya da bunu yapsın. Bunu niye yapmıyor? <laughs> Dediğin bir şeyler olacak. Tam olarak başlık bu ama senin örneklerinde, senin hikayelerinde bu nasıl, e, şekillenir? O da artık senin kendi, e, hayatınla alakalı olacak. Şimdi, e, kıskanma, kıskançlık, kadın figürleriyle alakalı bazı konular söz konusu olacak. Kötü değil. E, sanki böyle sen birini kıskandırmak isteyeceksin ya da sen birinin aklını karıştırmak isteyeceksin ve bu o kadar yapabileceğin bir şey gibi görünüyor ki hani yapamam, yapabilir miyim, yapamam böyle bir şey dediğin ama yapabildiğin bir şey olacak. Bunu da, e, yapabileceksin. Emm, biraz böyle giyimin, takıların, işte, e, tarzınla fark yarattığın bir gün olacak cumartesi ve pazar senin için. E, bir de sanki bir şeyin gitmesini istemiyorsun ya da bir şeyin gerçekten, e, senin Değişmesini istiyorsun. Ve bunu böyle sanki isyan ederek düşünüyorsun, isyan ederek e, gösteriyorsun ve bunu da değiştirebileceğini göreceksin. Bence cumartesi çok iyi bir gün değil mi? Çok güçlü bir gün. Ama şimdi e, olaya kötü açıdan bir bakalım. Olur ya, ben cumartesi olumsuzunu yaşadım diyelim. Bu senaryonun olumsuzu ne olacaktır? İşte hep bu sorunlar başıma geliyor. O konuda hiç değişmez ki. Aklımda almıyor, niye böyle oluyor? E, kıskanı-, kıskanıyorum da. Niye işte isyan ediyorum bir taraftan? Hayır. Aslında sen tam olarak buradaki anahtar sözcükleriyle pozitif bir şey yapacaksın cumartesi günü. Ee, o böyle gizemli kıskançlık enerjisiyle kendine bir tarz oluşturmak. Şimdi bazen en güzel tarz kıy- kıyafetten, giyimden ziyade e, duruştur ve e, düşünce yapımızdır. En güzel düşünce yapınla hareket ettiğin bir gün olacak ve çok iyi olacak. E zaten ay yay temasında olacağız. Düşünce, inandığın bir şeyin ifade etmektir. E, yay temasında inançlar vardır, iletişim vardır. Şimdi bu arada ben günün astroloji video e, yorumlarını da yazıyorum Instagram sayfamda ve Twitter sayfamda. Beni oradan takip ederek de günün yorumuyla alakalı detaylı bilgi alabilirsin. Hemen haritayı çevirerek ayrıca bir iki de bilgi vereceğim senin için. Bakalım ne söyleyecek. Burada hemen geldim. Hmm. Şimdi birileriyle birlikte hareket etmenin ne kadar zor olduğunu fark edeceksin. Bu bir ortağın olabilir, bu bir işbirliği yaptığın kişi olabilir. Bu bir konuda bir amacın vardır, bir, bir şey paylaşmak istiyorsundur birisiyle ve o paylaşım ne kadar böyle çok emek vererek, zorlanarak yap, yapacağını gösteriyor. Ya da bir parayı kazanmak, konforu kazanmak, sağlıkla ilgili bir konuyu kazanmak, bir eğitim, bir okulla ilgili bir şey kazanmak, bir araç, bir trafikle ilgili bir şey kazanmak, neyse artık bu anahtar sözcüklerle bağlantılı çok zorlandın ama aklını kullanarak inanılmaz bir şekilde bunu başardığın bir gün seni bekliyor olacak. Bence şahane bir hafta sonu seni bekliyor. Ne dersin? Bir beğeni almak isterim ve henüz kanalıma abone olmamış dostlarım için bir abone ol butonu tıklayarak bana küçük tatlı bir destek atabilirsin. Yarın yine geleceğim ben. Bay bay.